Bakın Keban, sizi Keban'a götüreceğiz. Süleyman Demirel'in e, temellerini atıl, attığı Süleyman Demirel döneminde elli dört yıl önce tam da bugün arşivden Keban fotoğrafları. Efendim yapılan çalışmaların anlatıldığı bir haber tertipledik sizler için. Keyif alacağınızı zannediyoruz. O günleri hatırlayanlar biraz daha duygusal yad edecektir. Bilmeyenler de vay be neler yapılmış düşüncesiyle haberi biraz da hayretle izleyecekler. Aktaralım.
Türkiye'nin ilk dev yatırımlarından biri olan Keban Barajı'nın temeli bundan tam elli dört yıl önce bugün atıldı. Ülkemizin ilk dev barajı olan ve iki yüz on metre yüksekliğiyle dünyadaki sayılı barajlardan biri olan Keban Barajı'nın temeli on iki Haziran bin dokuz yüz altmış altı yılında dönemin Başbakanı ve dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından atılmıştı. Atatürk Barajı'nın bin dokuz yüz doksan iki yılında tamamlanmasıyla birlikte Türkiye'nin en büyük ikinci barajı konumuna geçen Keban Barajı, doğal göllerle bir arada sıralandığında Van Gölü, Tuz Gölü ve Atatürk Baraj Gölü'nün ardından dördüncü sırada yer alıyor. Türk mühendisliğinin ortaya koyduğu ilk dev baraj olan Keban Barajı, elli yılda elli eser projesi içerisinde de yer alıyor. Aynı zamanda Atatürk Barajı'ndan sonra dünyanın en büyük yapay gölüne sahip olan Cumhuriyet'in dev eseri Keban Barajı, ülke ekonomisine oldukça önemli bir katkıda bulunuyor. Yapılma fikri bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren ortaya çıkan ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında tamamlanan Keban Barajı, bin dokuz yüz yetmiş dört yılından günümüze kadar defalarca kendini amorti etti. İhtişamıyla filmlere de konu olan Keban Barajı, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında çekilen Baraj filmine de ev sahipliği yapmıştı. Projesinden hizmete alışına kadar birçok hükümet gören Keban Barajı için Elazığ, Tunceli, Erzincan, Malatya ve Sivas'ta binlerce metrekare alan kamulaştırılırken barajın maliyetinin bir kısmı Dünya Bankası ve farklı ülkelerden alınan hibe veya kredilerle karşılandı.